Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle pıtırcık sürgü yapacağım. Bunun bir adı da üçlü sürgü diye geçiyor. Bunu yaparken bundan bakalım neler üreteceğiz. Şimdi kısa telimi, başlangıç teli dediğim teli sağ tarafta parmağımın altında tutuyorum. Geldim dolayarak arkadan. Burada bir çarpı yaptım. Tekrar doluyorum. Arka tarafım ikili oluyor. Alta doğru yerleştirdim. Başlangıç telinin altından geçiyorum. Çarpıyı atladıktan sonra bana göre sol taraftaki çarpıdan sonraki soldan geçtim. Yukarıya doğru çıktım. Önüme gelen iki paralel telin birincinin altından girdim. İkincinin üstünden geçerken böyle çarpılarımı çoğalttım. Geliyorum başlangıç telimin oraya. Başlangıç telimin oraya geldiğimde takip yapmıyorum. Bir sonrasından devam ediyorum. Bakınız, başlangıç telinin sol tarafından ortadan geçiyorum. Bunu kaçırmamaya çalışıyorum. Burayı çok sıkmıyorum. Tekrar geldim. Normal takipte nasıl yapıyordum? Yukarısından. Takip edeceğim telin takip yapıyormuş gibi yukarısına yerleştiriyorum. Şuradaki bu V harfimizi, V görünümümüzü sabit tutmamız gerekiyor. Geliyorum başlangıç telinin oraya. Bir önceki tel üstten gittiğine göre şimdiki telimi alta bırakarak şöyle iğnemin ucuyla çekiyorum. İki paralelin arasını açıyorum. İki paralelin arasındaki gizlileri çıkarıyorum. 1 ve 2. Tekrar geliyorum buraya. Buradaki 1 ve 2'yi alıyorum. Şimdi bir sayalım bakalım kaç tane tepemiz varmış. İlkinde biliyorsunuz 4 oluyordu. Şimdi buradakini başlangıcın olduğunu 1 olarak sayarsak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane olmuş. Şimdi devam edelim işlemimize. Yine bir önceki alttan geçtiği için bunu üste koyuyorum. Ve takip edermiş gibi yukarı çıkıyorum. Neresinden? Sol tarafından. Geldim, yukarıya çıktım.
Şimdi aynı deminki işlemi yapıyorum. Ne yapıyorum? V gibi yapmam için bunun dışına çıkmam lazım. Gördük mü arkadaşlar V'mizi? Geldim. Ne yaptım? Takip gibi yaptım. Bakınız yan yana iki tel. Şurada V'm var. Tekrar yan yana iki tel. Geliyorum. Bir önceki başlangıç telinin üstünden gittiği için bunu alta bırakıyorum. Birazcık malafamda yukarıya alıyorum. Çünkü araları açabilmem için genişletmem lazım. Geldim. Bunu arkadaşlar biz yüzük telinden yapıyoruz. Bakınız. Ne yaptım? Aralarını açarak yukarı çıktım. Geldim tekrar. Bir çarpı atlıyorum. Tekrar ondan sonraki araları açarak aşağıya iniyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra tepeleri tekrar sayacağım. Bu 3 sıraydı, ne oldu? 5 sıra oldu. Burası genişlediği gibi yukarıdan bakınız inceydi, kalınlaştı. Her yaptığımız artışta biraz daha kalınlaşacak. Sayalım tekrar. Başlangıç telinin olduğu telin oradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olmuş. 5'ti, 8 oldu. Bu işlemi ne kadar yaparsak hem boyunu uzatmış oluruz hem de buradaki tepe sayımızı arttırırız. İyi günler.